Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Yine Sweet Bonanza'dayız her zamanki gibi. on bin dört yüz yetmiş dokuz lira gibi bir bakiyemiz var. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir kazanç elde ederiz. bin liralık bir satın almayla başlayacağız. Hepimize bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. on çarpanımız yine boşa gitti. Her zamanki gibi çarpanlar boşa gitmeye devam ediyor. yirmi beş çarpanımız yine boşa gitti. İnanılmaz. on çarpanımız var. Erikler, üzümler de geldi. Karpuzlar da geldi abi. Hadi morları da gönder. Göndermedi. iki yüz doksan beş lira. yirmi beş, otuz yedi çarpanımız var. elli iki çarpanımız var ama dört liraya. Şaka gibisin Bonanza. Yine bin lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle ufaktan tatlı tatlı çıtır çıtırdan devam edelim. Ufak ufak arttırırız artık duruma göre. otuz çarpanımız var. Güzel karpuzlar, muzlar gelir mi? Geldi. Morlar gelir mi abi? otuzda çarpanımız var. dört yüz doksan beş lira. Güzel. otuz beş çarpan gitti. on dört çarpan gitti. kırk beş çarpan. kırk beş çarpan gitti gene. on dört çarpan daha gitti. İnanılmaz. Hiçbir şey göndermedi. Şuraya at bari o çarpanlardan bir kısmını buraya at Bonanza. Sadece altı atıyor. Son spin abi. Hadi erikler, karpuzlar. sekiz çarpan. Rezil. Rezilsin Bonanza. bin altı yüz lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. Yani ne olacak, nasıl olacak bilmiyorum ama bir şey olacak. on dokuz çarpan yine gitti. yirmi dört çarpan gitti. Yani çarpanlar patır patır gidiyor abi. yüz elli çarpan, Allah kahretmesin, yüz elli çarpan gitti ya. yüz elli çarpan. Karpuzlar. Hadi erikleri de gönder. Abi morları da gönder bari.
Erikler, üzümler geldi. onda çarpanımız var. otuz çarpanımız var. elli beş katına. Abi az önce gönderdi yüz elli çarpan gitti ya. İçime oturdu ya. En azından şu elle kasayı kurtardık. bin altı yüz lirayla yine devam edelim arkadaşlar satın almamıza. on beş çarpanımız var. Güzel. Üzümler gelir. Üzümler, muzlar gelir mi abi? Morlar geldi. Çok güzel abi. Hadi maviler, muzlar geldi. Maviler de gelsin. yirmi üçte çarpanımız var. yetmiş bir katına. Güzel başladık abi bu el. bin altı yüz otuz yedi lirayla başladık. Erikler geldi. Elmalar gelir mi abi? Karpuzlar, elmalar, muzlar gelir mi? Gelmedi. Olsun. Üzümler gelir mi? Gelmedi. yirmi çarpanımız var. Boşa gitti. on iki çarpanımız var. O da boşa gitti. Hadi üzümler. beşte spin geldi. Fena değil. on çarpan gitti. on üç çarpanımız var. O da boşa gitti. yüz çarpan. Ya Bonanza bu kaçıncı yüz çarpan ya? Hadi üzümleri gönder. Hadi üzümleri, mavileri gönder. Mavileri, karpuzları gönder. Akıl almaz arkadaşlar, görüyorsunuz yani gene bir yüz çarpan daha gitti. Yani inanılmaz. iki yüz elli çarpan şurada boşa gitti ya, iki yüz elli. Efsane kazanç elde edebileceğimiz bir oyunda sürünüyoruz. iki bin liraya çıkardık arkadaşlar bu arada satın almamızı. iki bin lirayla devam ediyoruz. on beş çarpanımız yine boşa gitti. Bir on beş daha gitti. Ne güzel. Hadi üzümler. sekizde çarpanımız var. Hadi üzümler, muzlar. Muzlar, erikler gelsin abi. Erikler, elmalar gelsin. Güzel. Erikler. Hadi muzlar, üzümler. Hadi muzlar, üzümler. Karpuzları da gönder abi. Çarpan gönder. Çarpan gönder Bonanza. Abi güzel. yirmi altı çarpan oldu. elli dokuz katına. bin beş yüz otuz dört lira. on iki çarpanımız var. Boşa gitti. Hadi üzümler. sekizde çarpanımız var. Son spin. on beş çarpanımız var. Yine boşa gitti. Evet. Şöyle bir iki tur farmlayalım arkadaşlar. Bir oyun rahatlasın, bir açılsın, bir kendine gelsin. Şu dört şekeri şu farmdan bir gün tutturacağız elbet.
Şu morlar oyun içinde gelse ya. Ama gelmez. Haydi şekerler. Yok. Evet arkadaşlar. Satın almamızı iki bin sekiz yüz liraya çıkardık. iki bin sekiz yüz lirayla şansımızı denemeye devam ediyoruz. Hadi üzümler. Üzümler, karpuzlar. Üzümler de gelsin abi. Hadi üzümler, muzlar. Çarpan gelir mi? Sadece sekiz çarpan. Şuraya bir yirmi çarpan atsan. otuz çarpan atsan. Hadi üzümler de gelsin abi. Gelmedi. yirmi çarpanımız var burada, güzel. Ama devamı yok. Hadi morlar gelir mi? Abi on iki çarpanımız yine gitti boşa. yirmi çarpanımız var. Erikler geldi. Üzümler geldi. Muzlar, karpuzlar gelir mi abi? Gelmedi. yirmi dört çarpan. sekiz yüz altı lira. on üç çarpanımız gitti. Son spin yine boş. Evet. iki bin sekiz yüz, iki bin sekiz yüz lirayla devam ediyoruz arkadaşlar. Bonanza dilimizde tüy bırakmadı. Güzel. Hadi elmalar abi. Abi elmalar da geldi. Ma yeşiller gelir mi? Çarpan gelir mi? Erikler, muzlar, çarpan gelir mi? on dörtçe çarpanımız var. Kalpler de geldi. İnanılmaz. beşte spinimiz var. on dört çarpan dört yüz yetmiş sekiz katına altı bin yedi yüz üç lira. Yani çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Çarpanlar biraz daha artsaydı çok güzel olurdu. Maviler. Devamı yok. Hadi üzümler. Güzel muzlar geldi. Erikler, üzümler, karpuzlar gelir mi? Yeşiller, üzümler gelir mi abi? Yeşiller de geldi. Üzümler gelir mi? Gelmedi. beşte çarpanımız var. beş yüz altmış yedi lira. Güzel. on altıda çarpan. yüz yetmiş dokuz lira da burada. Erikler gelir mi abi? Muzlar. Erikler gelir mi? Gelmedi. on iki çarpanımız boşa gitti. Karpuzlar. Abi maviler gelir mi? dörtte çarpanımız var.
on iki çarpan yine boşa gitti. on ikiler gidiyor abi. Tıkır tıkır gidiyor on ikiler. Hadi elmalar. Hadi maviler gelir mi? Çok güzel. Çarpan at bonanza. Abi bu el güzel. sekiz bin yüz dört lira bir kazanç elde ettik. Satın almamızı dört bin liraya çıkartalım abi. Oyun biraz açılmışken yoklamanın zamanıdır. yirmi çarpanımız var. Çok güzel abi. Ama devamı yok. Hadi karpuzlar. Hadi karpuzlar, erikler. Erikler, karpuzlar gelsin abi. Gelmedi. sekizde çarpanımız var. sekiz yüz kırk sekiz lira. on iki çarpanımız var. Çok güzel. Ama devamı yok. elli çarpan. Yine gitti elli çarpan. İnanılmaz ya. Karpuzlar. Devamı yok. Evet. Başladığımız yere geri döndük arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağı yorumlara bırakacağım linki tıklayıp tarafbet yüz elli koduyla giriş yaparsanız yüz elli free spin mevcuttur. Slot oyunlarında geçerli. Kanal, kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.